Ama çok dikkatli ol. CV'ne ve motivasyon mektubuna çok güzel yaz. Oradaki jüri bunları okuyacak. Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizin sorularınıza cevaplayacağım. Şimdi bir tane arkadaşımız bana böyle yazdı. İşte Almanya'da mühendisliği okumak istiyor. Yani master yapmak istiyor Almanya'da. Hangi kriterler gerekiyor oraya başvurmak için? Yani hangi özellikler gerekiyor? Dil, yabancı dil, not ortalaması, diploma vesaire vesaire. Her üniversite farklı kriterler arıyor. Ama genelde zaten isteyecekleri şey, sen Almanya'da okumak istiyorsan dil, evet. Ya Almanca okuyabilirsin ya da İngilizce de okuyabilirsin. Yani farklı opsiyonların var. Hangi belgeleri vermen gerekiyor? İşte bazı üniversiteler mesela senden TOEFL isteyecekler İngilizce için. Belki Almanca için başka bir belge isteyecekler. Ya da okulun kendi sınavları da var. Yani bu okuldan okula değişiveriyor. Ama İngilizce okumak istiyorsan kesinlikle belge olması gerekiyor. Ondan sonra zaten transkriptler gerekiyor. Yani aldığın notlar. Hepsi krediyle oluyor, bunların hepsi krediye çevriliyor. Ondan sonra tabii senden lisans isteyebilirler. Yani aldığın lisans diplomasını isteyebilirler. CV yani curriculum, cover letter yani bu mektup var ya, onun Türkçesini unuttum, but cover letter, okay. Pasaport tabii. Ve yurt dışına ait olmayan ülkeler onlardan preliminary documentation istiyorlar. Yani sen bachelor aldıysan, yani lisans aldıysan onun equivalence'ı olması gerekiyor. Alt kısmında yani description'da ben bunların hepsini koydum, linkleri koydum. Ama ben şimdi kendi tecrübemi paylaşırsam ben de CV gönderdim. Letter of motivation gönderdim. Yani motivasyon mektubunu gönderdim. Notlarımı gönderdim. Not ortalaması gerekiyor mu gerçekten burada çok önem vermiyorlar, yani önemsemiyorlar. Ve bu kadar, yani daha çok fazla şey detay gerekmiyor ama genelde bu kadar hani basic, çok hani az, çok az belge isteniliyor. Ve tabii ki bunun deadline'ı var. Yani bir tarih sınırı var. İşte bu kadar, yani daha çok fazla detay yok zaten. Birkaç okul için altta description'da detayları bulabilirsin ama genelde böyle belgeler istiyorlar. Daha fazla özelliklere gerekmiyor. Ama çok dikkatli ol. CV'ne ve motivasyon mektubuna çok güzel yaz. Oradaki jüri bunları okuyacak. Umarım yardımcı olabildim bu videoda. Ve tabii ki sorularınız varsa yorumlara yazın. Detay eksikse onları da yazın. Size yardımcı olmaya çalışacağım. Ve buradaki olan Türklerden zaten yakında bakacağız. Zamanım olursa onlara video çekmeye çalışacağım. Hepsi uzay mühendisi değil tabii. Uzay mühendisler birazcık uzakta kalıyorlar. Ama işte yakında bir video çekebilirsem onlardan çok güzel olur. Çok teşekkür ederim arkadaşlar ve yine görüşürüz. Ciao.